Başladı mı?
Başladı.
Uyanmayan kişi uyansın.
Bir daha söyle. Tekrar et.
Baba da şeytan çek burada.
Ama tekrar ederken öbür söyleyeceğini düşün babacığım.
Ha, şey anladım.
He. Yani bu, durma, duraksama. De- devamlı aklına bir şey gelmezse tekrar et. Aklına yeni bir şey gelirse yeni bir şeyi söyle. Hadi Ramazan davulcumuz.
He. Uyanmayan kişi uyansın.
İşte
Savuya çok az kaldı. Yani az kaldı demek istedim.
tamam. Sahura daha çok var ama.
Yava, yava, yavaş yavaş akşam uyuyor. Ne? Kötü mü söyledim?
Yo, güzel güzel. Söyle. Başta baştan al, baştan söyle.
Tamam.
Hadi.
Yok, dur uyan. Ama bu insana uyanmıyor. Yoksa bu dışarı mı çıktı?
Hangi insanlar?
Baba yine, baba yine ev var ya baba.
He.
Baba bu ev var ya eski çıktı ev.
He.
Baba bu, bu, bu evde yasa var, dışarı mı çıktı yoksa uyuya mı kalmışlar?
Uyuyakalmışlar. Sen davul çal, kalksınlar.
Sanki dışarı çıkmışlar gibi.
Niye dışarı çıkmışlar? Yasak başladı, eve girin de.
E bu yasak, bu, bu arada erkekler yasak varsa mı? O zaman niye sanıyorum ben?
Başladı biraz. İşte sen uyarmıyorsun ki, sen uyar. Yasak başladı, eve girin de.
Abi biz konu nerede unutuyoruz? Neyse ikisi bir yerde söyle.
Hadi oğlum. Hadi ikisi bir arada söyle.
Ne zaman geldi ulan e, diğeri uyansın.
Devam et. Ramazan geldi. Söyle bakayım.
Sabah vakti az, sabah vakti az kaldı.
Ramazan. Şöyle diyelim. Ben söyleyeyim, sen tekrar et. Olur mu?
E,
Olmaz mı?
ne?
Ben söyleyeyim, sen tekrar et. Tamam, sen söyle o zaman. Ama hızlı hızlı söyle. Çok duruyorsun.
Ne o çağrı mi soruyor?
Hadi söyle bakayım. Hadi. Davula da güzel vur.
Bak ben o kadar çok hızlı vurarsam ne kırıyor.
Kırılır mı?
Evet.
Tamam. Hadi. Tamam.
Bir tane de gördüm de davul kırmış. Adam çok hızlı vurmuş.
Hadi başla. Hadi hadi. İzle, aboneler du- du- duymak, izlemek istiyor seni. Hadi.
Ya ya ke e, diğeri uyansın. E, sabah vakti çok az kaldı. Yavaş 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 kırıyor. E, diğeri Uyansın. Sahur vakti çok az kaldı.
Sahura daha çok var oğlum. İftar vaktine az kaldı.
Ne? Bu ne sahur diyorsun? İtaf, büyük kalan karısı. İkisi adı çok benziyor da karışıyor.
Şimdi gece gece uykuda uyandıkça sahur oluyor. Şimdi e, top atılınca yemek yiyeceğiz ya birazdan. Top atılınca iftar oluyor.
Evet.
İf, evet, iftar vakti az kaldı de.
Ne zaman toplumu?
Uyanmayan herkes uyansın de bakayım. Mete, uyanmayan herkes uyansın de.
Uyanmaya herkes uyansın.
Ramazan geldi.
Nadi.
Ramazan de.
İftar vakti çok az kaldı.
Aha, bir daha söyle. Bir daha söyle.
Ya
Baştan bir daha söyle.
uyanmayan kişiler uyansın. E, İktida, ita, ya zaman geldi.
İftar vakti
İftar vakti çok az kaldı.
uyuyarak iftar tutulmaz.
Uyarak iftar tutulmaz.
Ramazan tutulmaz.
Ne zaman tutulmaz?
YouTube'e, Egemete'ye abone olun.
Ben sana ne yapıyorsun?
Ama söyle, ama izlesin, abone olsunlar. Hadi.
Sen ne diyorsun?
Abone olun de bize de.
Abone oluyor. Abone olması izliyor.
Üzül, üzülürüz tabii.
Üzülmez miyiz?
Abone olmazlarsa üzülürüz.
Uyanmayan kişi herkes uyansın.
Oruç tutanlar bize abone olsun.
Uyuz tutayan abone olsun. Aa baba bir de Oryansiya diye, Oryansiya diye bir şey söyledi.
Ne söyleyeceğim?
Ne baba, o tutan yanlışlıkla bir şey yiyi oruç bozulmuyor ya, insana bilmiyorsa, bozuyor sanıyorsa nasıl yapacağız?
Onu da söyle. O zaman söyle, söyle.
Oruç tutuyor da yanlışlıkla bir şeyi de oruç bozulmuyor.
Evet. Oruç tutarken yanlışlıkla bir şey yenince oruç tutulmuyor.
Ama sonra ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Ama sonra konuşmayak böyle uyuyor duruyor.
Evet.
Böyle.
Hadi Ramazan geldi.
Tekrar mı yapıyoruz?
Ha, tekrar.
Ya zaman geldi. İftar vakti az kaldı. Ne zaman topu patlayacak? İftar vakti gelecek. Değil Gerçekten mi?
Evet.
Evet. Ya, yavaş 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 tam uyuyor. Uyuz tutar yani bir şeyse bozu, uyuz bozulmuyor.
Aferin benim oğlum. Hadi bay bay yap bakayım.
Ya baba ben bir şey unuttum.
Ne unuttun? Hadi üşüdün mü?
Yok bu. Ben unutuyor anne.
Tamam.
Ben.